yediden yetmiş yediye eline Türk bayrağını alan Hastaneler Caddesi'ne akın etti. Erzurum'da Cumhuriyet'in doksan dokuzuncu yıl dönümü büyük coşkuyla kutlandı. Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı Erzurum'da yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı büyük gururla kutlandı. Program Vali Memiş'in tebrikleri kabul etmesiyle başladı. Büyük kutlama Hastaneler Caddesi'nde devam etti. Vali Okay Memiş, dokuzuncu Kolordu Komutan Vekili Tuğgeneral Berat Acar ve Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen vatandaşları selamladı. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın ardından Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın kutlama mesajı okundu.
Yurt dışındaki temsilciliklerimizde bayram sevincimize ortak olan dostlarımıza da şahsım, ülkem ve milletim adına şükranlarımı sunuyorum.
Daha sonra öğrenciler tarafından seslendirilen şiirler duygu dolu anlar yaşattı.
O çelik süngülerle, yuvaları dağılmış, yılmaz bir avuç erle. Hedef Akdeniz asker.
Vali Okay Memiş günün anlam ve önemine binaen bir konuşma yaptı. Cumhuriyet çağdaş dünyada hak ettiğimiz yeri almamızı sağlamıştır dedi. Konuşmaların ardından halk oyunları ekipleri farklı yörelerden gösteriler düzenledi. Kutlama programı geçit töreniyle son buldu.